Başkanım hoş geldin. Soğanlar getirdim.
Başkanım, nasılsın?
Nasılsın?
Sağ ol. Sen görüp daha iyi oldu.
Sizi gö- biz de, biz de başkanım.
Sağ ol. Merhaba. Nasılsınız?
Kadın kolları başkanım.
Biliyoruz, biliyoruz artık.
Yıllardır
Değil mi?
Dinlendirmişsiniz.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Ee, Bekilli'mizin merkezinde olan Cumhuriyet Caddesi ve Uşak Caddesi olmak üzere e, oraların altyapılarını baştan aşağı yeniledik ve sonrasında Bekilli'mizin hak ettiği, Bekilli hemşehrilerimizin layık olduğu o güzel kaldırımlarıyla asfaltı, sıcak asfaltı bugün e, döküyoruz. E, Bekilli'mize hayırlı ve uğurlu olsun inşallah. Tabii bizler e, milletimize hizmet etmek için varız. Hizmetin doğrusunu yapmamız gerekiyor. Ee, özellikle kalıcı hizmetler yapmamız gerekiyor. Öncelikle altyapıyı tamamlamak ve sonrasında üst yapıyı yapmak gerekiyor. Biz de aynı anlayışla Denizli'mizin her ilçesinde olduğu gibi, e, merkezinde olduğu gibi Bekilli ilçemiz de aynı şekilde altyapıları tamamladık çok şükür ve sonrasında üst yapıya geçtik. İnşallah torunlarımızın torununu kullanacağı bir yol olacak burası. Bir güzellik olacak. Bekilli'miz e, görüntüsüyle, yaşam kalitesiyle bir çıta daha yukarıya çıkmış olacak. İlk defa belki böyle güçlü bir hizmete e, hizmeti almış olacak. Hizmetle tanışmış olacak. E, bunu e, el birliğiyle yaptık. İşte e, Bekilli Belediye Başkanımız, e, ilçe Başkanımız Abdurrahman Bey olsun, tüm kardeşlerimizle, meclis üyelerimizle, bize gönül veren herkesle birlikte gerçekleştirdik. İnşallah e, bu hizmetlerimiz hayırlı olur. Gelecek nesiller de kullansın inşallah güle güle. E, bu noktada e, yarınımız bugünden daha güzel olsun. Bekilli'miz gerçekten e, merkezimize uzak bir ilçe ama bizim gönlümüzde bize çok yakın olan bir ilçemiz. Onu hep öyle gördük ve birçok sorunlarını çözdük. İnşallah birçok bekleyen işimiz de var. İnşallah Bekilli Belediye'mizle birlikte, başkanımızla birlikte büyükşehir olarak el birliğiyle, güç birliğiyle e, tüm taleplerimizi, tüm sözlerimizi inşallah Bekilli'mizde bir bir yerine getiriyoruz ve getirmeye devam edeceğiz. Tamam, hayır, hayır, hayır olsun. Hayırlı olsun.
Hazırız efendim.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Nasılsın bakalım, iyi misin? Nereye başkan? Ha?
Geldik. Evet, haliyle.
Bekilli Özlemişsin Başkan.
Evet, ben de özlemişim. Hayırlı olsun.